Kaldıracak mı şimdi bunu? Kaldırmayacak. İşte burada büyük bir denklik var. 20 Ocak'tan sonra bizim Suriye politikamızı çok iyi şuraya bakacağız. Bakın şu çok önemli. Buraya bakarak yeniden belirlememiz gerekiyor. Bizi Amerika burada hala başımızı PKK ile ve PYD ile, bakın biz PYD ile PKK ile düz arazide hallederiz onları. Orada bir sıkıntı yok. Ama bunu hala başımıza bir bela şemsiyesi olarak tutmayı kararlı gibi gözüküyor. Ve bu da mesajını burada veriyorlar. Ha bunu Trump gelecek.
Verdi bu mesajı.
Trump belki Türkiye'ye gelecek. Belki ziyaret edecek. Oradaki süreçten sonra neler geçecek? Trump'ın ağzından ne çıkıyor bakın. Trump, Elon Musk ne olduk? Bombalama.
Evet.
Ne diyorlar? Hep basa basa ne diyorum size? 20 Ocak'a kadar Trump'ın ölüm riski var diyorum. Bunu basa basa söylüyorum.
Her yayın sonunda söylüyorsun.
Her yayında söylüyorum. En son diyecekler ki Cihan Bey bildiniz bunu %30 gibi. Bilmek de istemiyorum. Trump'ın savaşçı değil. Niye Trump'ın üzerine bu kadar gidiyorlar? Trump Bitcoin'i kalkacak, rezerv para yapacağım diyor. Dolara karşı savaş açıyor. Bitcoin haricinde Trump ne diyor? Dünyada savaş değil, ben savaşmak istemiyorum diyor. Şimdi iki tane unsur Amerikan derin devletinin tamamen istemediği bir olay. Bu noktada tabii ki Trump'a da ne oldular? Suikaste mesaj veriyorlar. Nerede yapıyorlar bunu? Trump'ın otelin önünde yapıyorlar. Kimin arabasıyla yapıyorlar bunu? Elon Musk'ın arabasıyla yapıyorlar.
Tesla.
Elon Musk ayağını denk al, Trump ayağını denk al diyor Amerika derin devleti. Bu da şimdi buradaki Suriye'deki İsrail nerede soruyorum size? Niye durdu İsrail? Hani İsrail Lübnan'a vuruyordu, bombalıyordu, Şam'a bombalıyordu, ilerliyordu.
Tamam işte İsrail zaten.
Tabii bizim buradaki mesajımız önemli. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne dedi? Buranın toprak bütünlüğü bizim için önemlidir. Komşumuzun her zaman elinizde olacağız.
Tamam.
Hatta S-400'lerin dahi bu alanda konuşlandırıldığı konuşuluyor. En ufak bir hatada bu noktaya gelecek. Ama İsrail niye bekliyor? İsrail 20 Ocağı bekliyor. İsrail Trump'ı bekliyor.
İsrail Trump'ı bekliyor dediniz.